Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. On yedinci Mektup Risale-i Nur Külliyatından, Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından. Mektubat Mecmuası sayfa yetmiş yedi, on yedinci Mektup. yirmi beşinci Lem'anın zeyli. Çocuk Taziyenamesi. Bismihi ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Aziz ahiret kardeşim Hafız Halid Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşiris sabirin ellezine izâ esabethum musibetun galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kardeşim, çocuğun vefatı beni müteessir etti. Fakat el hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Evet, burası çok önemli. El hükmü lillah, kazaya rıza, kadere teslim, İslamiyet'in bir şiarıdır. Cenab-ı Hak sizlere sabrı cemil versin. Merhumu da size zahiri ahiret ve şefaatçi yapsın. Size ve sizin gibi muttaki müminlere büyük bir müjde ve hakiki bir teselli gösterecek beş noktayı beyan ederiz. Birinci nokta. Kur'an-ı Hakîm'de vildan-ı muhalledun sırrı ve meali şudur ki, müminlerin kable'l-büluğ vefat eden evlatları, cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını. Burada kable'l-büluğ on beş yaşından önce vefat eden çocuklar manasında. Bülûğdan önce. Müminlerin kable'l-büluğ on beş yaşından evvel vefat eden evlatları cennette ebedi, sevimli, cennete layık bir surette daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin, anne babalarının kucaklarında ebedi medarı sürurlar olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynine temine medar olacaklarını ve her bir lezzetli şeyin cennette bulunduğunu, cennet tenasül yeri olmadığından, çoğalma yeri olmadığından, evlat muhabbeti ve okşaması olmadığını diyenlerin hükümleri hakikat olmadığını, hem dünyada on senelik kısa bir zamanda tellimatla karışık evlat sevmesine ve okşamasına bedel safi, elemsiz, milyonlar sene ebedi evlat sevmesini ve okşamasını kazanmak, ehli imanın en büyük bir medar saadeti olduğunu şu ayeti kerime vildan-ı muhalledun cümlesiyle işaret ediyor, müjde veriyor.
İkinci nokta, bir zaman bir zat bir zindanda bulunuyor. Sevimli bir çocuğu yanına gönderilmiş. O biçare mahpus hem kendi elemini çekiyor hem veledinin istirahatını temin edemediği için onun zahmetiyle müteellim oluyordu. Sonra merhametkar hakim ona bir adam gönderir, der ki, şu çocuk çendan gerçi sevim, senin evladındır fakat benim raiyetim ve milletimdir. Onu ben alacağım, güzel bir sarayda beslettireceğim. O adam ağlar, sızlar, benim medarı tesellim olan evladımı vermeyeceğim der. Ona arkadaşları der ki, senin teessüratın, üzüntün manasızdır. Eğer sen çocuğa acıyorsan, çocuk şu mülevves pis, ufunetli kokuşmuş, sıkıntılı zindana bedel, ferahlı, saadetli bir saraya gidecek. Eğer sen nefsin için müteessir oluyorsan, üzülüyorsan, menfaatini arıyorsan, çocuk burada kalsa muvakkaten geçici, şüpheli bir menfaatinle beraber çocuğun meşakkatlerinden çok sıkıntı ve elem çekmek var. Eğer oraya gitse sana bin menfaati var. Çünkü padişahın merheme, merhametini celbe sebep olur. Sana şefaatçi hükmüne geçer. Padişah onu senin görüş, seninle görüştürmek arzu edecek. Elbette görüşmek için onu zindana göndermeyecek. Belki seni zindandan çıkarıp o saraya celbedecek. Çocukla görüştürecek. Şu şarttaki padişaha emniyetin ve itaatın varsa, evet, padişaha emniyetin ve itaatın varsa, yani çocuk ölüp cennete giderse, sen de padişaha emniyet ve itaatın varsa, padişah seni de çocuğun yanına cennete alacak yani bu demektir. Yani cennete gitmek için bir müjde makamında. İşte şu temsil gibi aziz kardeşim, senin gibi müminlerin evladı vefat ettikleri vakit şöyle düşünmeli. Şu velet masumdur. Onun hakkı dahi, onun haliki dahi rahim ve kerimdir. Onun haliki, yaratıcısı dahi rahim ve kerimdir. Benim nakıs noksan terbiye ve şefkatime bedel, gayet kamil olan inayet ve rahmetini aldı. Gayet kamil olan, gayet kamil olan, mükemmel olan inayet ve rahmetini aldı. Dünyanın elemli, musibetli, meşakkatli zindanından çıkarıp cennetin firdevsine gönderdi. O çocuğa ne mutlu, şu dünyada kalsaydı kim bilir ne şekle girerdi. Onun için ben ona acımıyorum. Bahtiyar biliyorum. Kaldı kendi nefsime ait menfaati için kendime dahi acımıyorum. Elim müteessir olmuyorum.
Üzülmüyorum. Çünkü dünyada kalsaydı on senelik muvakkat geçici elemle, üzüntüyle karışık bir evlat muhabbeti temin edecekti. Eğer salih olsaydı, dünya işinde muktedir olsaydı, başarılı olsaydı, belki bana yardım edecekti. Fakat vefatıyla, ölümüyle ebedi cennette on milyon sene bana evlat muhabbetine medar ve saadet ebediye vesile bir şefaatçi hükmüne geçer. Elbette ve elbette meşkuk, muaccel bir menfaati kaybeden, acil verilen bir menfaati kaybeden, muhakkak ve müeccel, muaccel bir menfaat kaybeden, muhakkak ve müeccel daha sonra bin menfaati kazanan elim teessürat göstermez, üzüntü göstermez, meyusane feryat etmez. Üçüncü nokta, burada başka bir konu da insanın aklına geliyor. Kafirlerin on beş yaşından önce ölen çocuklar da yine cennet ehli oldukları için, kafirler cennete girmeyecekleri için, demek ki kafirlerin çocukları da orada müminlere, yani Müslümanlara verilecek demektir bu. Yani çocuk sevme, velet sevme, burada çocuğu olmayanlar da orada velet sevme lezzetine kavuşmuş olacaklar. Üçüncü nokta, vefat eden çocuk bir Halik-i Rahim'in mahluku, memluku, abdi ve bütün heyetiyle onun masnuğu ve ona ait olarak ebeveyninin bir arkadaşı idi ki, muvakkaten ebeveyninin nezaretine verilmiş, peder ve valideyi ona hizmetkar etmiş. Ebeveyninin o hizmetlerine mukabil muaccel bir ücret olarak lezzetli bir şefkat vermiş. Şimdi binden dokuz yüz doksan dokuz hisse sahibi olan o Halik-i Rahim yaratıcı, o Halik-i Rahim, muktezai rahmete, rahmetin iktiza ettiği, gerektirdiği muktezai rahmet ve hikmet olarak o çocuğu senin elinden alsa, hizmetine hatime verse, son verse, suri bir hisse ile hakiki bin hisse sahibine karşı şekvayı andıracak bir tarzda meyusane hüzün ve feryat etmek ehli imana yakışmaz asla. Belki ehli gaflet ve dalalete, imansızlara, kafirlere yakışıyor. Dördüncü nokta. Eğer dünya ebedi olsaydı, insan içinde ebedi kalsaydı ve firak ebedi olsaydı ayrılık, elimane teessürat ve meyusane teellimatın bir manası olurdu. Fakat madem dünya bir misafirhanedir, vefat eden çocuk nereye gitmişse siz de biz de oraya gideceğiz. Yani ahiret alemlerine gidecek herkes. Ve hem bu vefat ona mahsus değil, umumi bir caddedir. Hem madem müfarakat, ayrılık dahi ebedi değil, ileride hem berzahta, yani öldükten sonra bizler de kabirde, hem cennette görüşülecektir. Demek ki kabire girdiği zaman evlatlarıyla, erken ölen evlatlarıyla babalar, analar görüşecekler.
El hükmü lillah demeli, o verdi, o aldı. El hükmü lillah. Allah böyle hüküm verdi yani. O verdi, o aldı. Elhamdülillah ala külli hal, sabır ile şükretmeli. Beşinci nokta, rahmet-i ilahiyenin en latif, en güzel, en hoş, en şirin cilvelerinden olan şefkat bir iksiri nuranidir. Şefkat bir iksiri nuranidir. Aşktan çok keskindir, yüksektir, üstündür. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Çabuk Cenab-ı Hakk'a vusule vesile olur. Nasıl aşkı mecazi ve aşkı dünyevi pek çok müşkülatla aşkı hakikiye inkılap eder, Cenab-ı Hakk'ı bulur. Öyle de şefkate fakate müşkilatsız daha kısa, daha safi bir tarzda kalbi Cenab-ı Hakk'a rapt eder, bağlar. Gerek peder ve gerek valide veledini bütün dünya gibi severler. Veledi elinden alındığı vakit eğer bahtiyar ise, hakiki ehli iman ise dünyadan yüzünü çevirir, mün'imi hakikiyi bulur. Der ki dünya madem fanidir, demiyor alakayı kalbe, veledi nereye gitmişse oraya karşı bir alaka peyda eder. Büyük manevi bir hal kazanır. Ehli gaflet ve dalalet şu beş hakikattaki saadet ve müjdeden mahrumdurlar. Onların hali ne kadar elim olduğunu şununla kıyas ediniz ki, bir ihtiyar hanım gayet sevdiği sevimli bir tek bir çocuğunu sekeratta, ölüm anında görüp dünyada tevehhüm ebediyet hükmünce gaflet veya dalalet neticesinde mevti ölümü adem, yokluk ve firak ebedi, ebedi ayrılık tasavvur ettiğinden, düşündüğünden yumuşak döşeğine bedel kabrin toprağını düşünüp gaflet ve gaflet veya dalalet cihetiyle, imansızlık cihetiyle Erhamür Rahim'in in cenneti rahmetini, firdevsi nimetini düşünmediğinden ne kadar meyusane bir hüzün ve elem çektiğini kıyas edebilirsin. Fakat vesile-i saadeti dareyn olan iman ve İslamiyet mümine der ki, şu sekeratta ölüm anında olan çocuğun Halik-i Rahim'i onu bu fani dünyadan çıkarıp cennete götürecek, cennetine götürecek. Hem sana şefaatçi hem ebedi bir evlat yapacak. Müfarakata muvakkattır, geçicidir, ayrılık geçicidir. Merak etme, el hükmü lillah, inna lillahi ve inna ileyhi raciun de sabret. Yani evet, Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. El bâgî vel bâgî Said Nursi. Sayfa seksen birde on sekizinci mektupta kaldı. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun. El Fatiha.